Selamlar. Belki biraz yüksek bütçeli ama çok kaliteli bir IEM kulaklık ile karşınızdayım. Bugünkü incelememde Simgot EM6L IEM ile beraberiz. Ben bu Simgot markasını çok uzun zamandır biliyorum. Hatta ilk IEM kulaklıklarımdan bir tanesi Simgot'tu. Onu da 2019 yılında almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Çok kaliteli bir kulaklıktı. Yani hala tadı damağımda. Ses konusunda çok seçiciyim arkadaşlar. Yani özellikle o tatminlik seviyesini yakalamam gerekiyor. O yüzden zaten ben şu gaming kulaklık devreni kapatalı çok uzun zaman oldu kendimde. Çoğunuz bilirsiniz zaten uzun zamandır Beyerdynamic DT990 Pro kullanıyorum. İşte arada sırada da bu tarzda IEM kulaklıklar kullanıyorum. Yani şunlar gaming kulaklıklara göre kat ve kat daha iyiler. Orası bir gerçek. Simgot bu kulaklığı tanıtırken gaming içinde kullanılabilen bir IEM olduğundan bahsetmiş. Bu bir pazarlama hareketi mi yoksa gerçekten gaming için güzel bir kulaklık mı? Bunun hepsini video içerisinde bahsedeceğim. Ya zaten gaming IEM diye bir şey yok. Yani bu IEM kulaklıklar ister müzik tarafında kullanılıyor, ister oyun tarafında kullanılıyor. Yani bunların aslında karakteri çok geniş benim gözümde. Çok saf ve net bir ses karakterine sahip olduğu için ister oyun tarafında kullanın, ister müzik tarafında kullanın, gayet rahat bir şekilde zaten tatminliğe ulaşıyorsunuz. İlla bu IEM'den bahsetmiyorum, yani genel olarak bu IEM kulaklıkların çoğunu zaten oyun içinde kullanabilirsiniz. Bunu bütün IEM incelemelerimde söylüyorum. Yani müzik sektöründe çok kullanılıyor bu kulaklıklar arkadaşlar. Zaten müzisyenlerin kulağında falan gördüğünüz cinsteki kulaklıklar bunlar oluyorlar. Böyle normal kulak içine giriyor ama şöyle yukarıdan gelen bir kablosu var arkadaşlar. Bu hem daha rahat olmasını sağlıyor hem de yani özellikle zaten şu kulak tipinden dolayı kulağınıza tam oturduğu için çok rahat bir ergonomi sağlıyor. Tabii öyle aklımızda olan ufak kulak içi kulaklıklar gibi değiller yani bunlar biraz daha böyle kaba gibi duruyorlar. Ama tam kulağın iç şeklini aldığı için ben rahat ediyorum açıkçası. Müzik sektöründe adamlar bunları uzun süredir kullanıyorsa bir sebebi vardır değil mi? Yani o yüzden biz neden bunları gaming sektöründe kullanmayalım? Alet öncelikle çok şık duruyor zaten. Böyle parlak siyah bir kasası var. Bu metalik bir malzemeden yapılmış. Ayrıca takıp çıkarılabilen yapıda şöyle bir gümüş kablosu var. Bu in-ear monitör dediğimiz kulaklıklarda kablonun kalitesi sesi inanılmaz şekilde etkiliyor. Bunda da gümüş bir kablo kullanarak kaliteli bir dokunuş yapmışlar. Bu IEM hakkında ufaktan şöyle bir detaylardan bahsedersek 8 ila 40 bin Hz arasında bir frekans aralığı mevcut ki bu gayet ciddi bir değer IEM'ler için. 26 ohmluk bir empedans değerimiz mevcut. Bu da demek oluyor ki çok rahat bir şekilde ses kartına ihtiyaç duymadan bilgisayarımızda, laptopumuzda veya telefonumuzda kullanabiliriz. Tabi ses kartıyla kullanırsanız asıl bu kulaklığın hakkını vermiş oluyorsunuz. Bunlar haricinde 119 desibel olarak da bir ses hassasiyeti mevcut. Sürücülerine de bakarsak 1DD artı 4BA tipte hibrit sürücüleri mevcutmuş. Biraz kulaklığın karakterinden bahsedeyim. İlk olarak ses kartsız haliyle laptopta işlerimi hallederken müzik dinlemek için kullandım. Ve bu 3.5 milimlik jack girişiyle çok rahat bir şekilde beslendi. Hani öyle ses kesinlikle kısık falan gelmiyor. Ses çok temiz ve ayırt edebilir şekilde geliyor. Özellikle enstrüman sesleri çok detaylı. Ses kartıyla masaüstü bilgisayarımda kullandığımda müziklerde çok daha farklı, çok daha güçlü bir karaktere büründü bu kulaklık.
Yani sesler kesinlikle çok daha keyifli oldu ama tabii ki ses kartı şart değil. Sadece kullanılması çok daha iyi oluyor. Oyun konusunda ise ses kartında ayar yapma özgürlüğüm olduğu için kendime bir profil çıkarabildim. Çünkü oyundan oyuna ses tepkileri çok değişebiliyor ama genel olarak fazlasıyla memnun kaldım. Dip ses gibi durumlar asla olmadı. Elimde şimdi 3 tane IEM var arkadaşlar. Üçünün de fiyatı birbirinden çok farklı. Öncelikle mesela Simgot EM6L 5000 TL fiyatıyla bayağı bir dikkat çekiyor. Onun yanında Kinera Queen of Audio Gimlet var arkadaşlar. Bunun fiyatı 2000 lira. Burada da Moondrop CHU 2 var arkadaşlar. O da 1000 TL fiyat etiketiyle gayet bütçe dostu bir IEM. Tabii ki de üçü birbirinin temel rakibi değil ama şu Gimlet'le bu EM6L bayağı bir kapışır açıkçası. Şimdi mouse'lar arasında ayırt edebildiğim hassasiyetleri bu IEM'ler arasında ben pek böyle ayırt edemiyorum. Yani bir fark var, ben bunu çok net bir şekilde görüyorum ama hani ben bunu sizlere tam aktaramıyorum. Şimdi farz edin ki ben bu üçünün fiyatını bilmiyorum. İlk defa dokunacağım, ilk defa kullanacağım diyelim. Bunlar arasında net şekilde en pahalı hangisi, en pahalı hissiyat hangisi veriyor derseniz bence Gimlet veriyor. Gimlet Simgot EM6L'ye göre çok daha ağır bir IEM. Premium hissiyat açısından bence ikisi de aynı klasmanda diyebilirim. CHU 2 ise bunlardan böyle daha bir budget yapıda, daha böyle bütçe dostu. Tabii ki de böyle tipi de, görünüşü de zaten hani bunlar arasında çok fazla dikkat çekmiyor. Ama şöyle de bir gerçek var. Bir tane EM6L fiyatına 5 tane CHU 2 alabiliyorsunuz. Şimdi ben zaten uzun süre Gimlet kullandım. Sonra CHU 2 de bir süre kullandım. Şimdi yeni yeni bu EM6L'yi bir arada sırada kullanıyorum. Performans açısından evet böyle hissedilebilir ufak tefek farklar var ama hani bunları nasıl anlatayım? Hani biraz daha temizlik var diyelim. Özellikle Simgot'ta o temizliği yoğun şekilde hissediyorum. Gimlet bana çok güçlü bir kulaklık gibi geliyor. Yani hatta Gimlet'i ben özellikle ses kartında kullanmayı tercih ediyorum. CHU 2 ise var ya her yola geliyor. Muazzam bir kulaklık bu da. Yani bu fiyatına göre çok başarılı bir kulaklık. Biraz şöyle kutu içeriğimizden bahsedelim arkadaşlar. Kutumuz öncelikle çok şık, çok güzel duruyor. Arkada böyle bir grafik bilgimiz var. Böyle IEM'in içi var. Şurada da Hi-Res sertifikamızı görüyoruz. Kutuyu açmak için şöyle çekiyoruz. Ondan sonra böyle bir şey bizi karşılıyor. Burada IEM'ler var. Bunun altında kulak tipleri var. Yani bu kulak silikonları. Burada da aksesuar kısmı var. Buradan sadece kablo çıkıyor arkadaşlar. Şöyle güzel bir kutu tasarımı yapmışlar. Yani kutu içeriğimiz burada arkadaşlar. Şöyle IEM'lerimiz çıkıyor. Kablomuz çıkıyor. 3 çifte kulak silikonumuz var. Az kalsın unutuyordum. Bir de böyle kutu içeriğinden taşıma çantası çıkıyor arkadaşlar. Dışı böyle deri yapıda. Gayet sert bir yapıda. Güzel duruyor yani. Videonun başında söylediğim gibi yani öyle çok ucuz bir kulaklık değil. Yani benim gözümde ucuz bir kulaklık değil. Aslında IEM piyasasına baktığımız zaman uygun fiyatlı giriş seviyesi kulaklıklar arasında geçiyor. Ama tabii işin aslına baktığımızda 100 dolarlık bir fiyatı var. Yani 150 doların altında kaldığı için rahatça Türkiye'ye gelebiliyor. Ama ne geliyor yani? Vergisini ödüyorsun geliyor ama öyle bir vergi geliyor ki AliExpress'ten falan rahatça bu kulaklığı alabiliyorsun. Yani AliExpress artık günümüzde kullanmayı bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Ürünü sepete attığınız zaman vergisiyle beraber bir tutar çıkıyor. Bu tutarı ödediğiniz zaman yaklaşık 15 gün içerisinde falan kapınıza geliyor. Ama bu vergi biraz can sıkıcı. Özellikle kulaklık grubundaki vergilendirmeyi ben anlamıyorum açıkçası. Şimdi normalde Avrupa'dan gelen ürünlere %31 vergi uygulanıyor.
Eğer böyle Çin'den falan geliyorsa ürün %21 vergi uygulanıyor. Şu 3300 TL olan kulaklığa ne kadar bir vergi çıkıyor biliyor musunuz? Tam 1683 TL vergi çıkıyor arkadaşlar. Neredeyse %51 vergi demek bu. Şimdi benim anlamadığım hep kulaklık ürünlerinde bu tarzda bir vergilendirme var. Nedendir bilmiyorum. Eğer böyle vergi konusunda uzman arkadaşlar varsa yorumlarda bunu cevaplasınlar. Yani sadece bu kulaklığa özel değil, bu bütün kulaklık ürünlerinde yurt dışından gelirken bu tarzda vergilerle karşılaşabiliyoruz. Yani işin özünde 3300 TL olan bu kulaklık vergilerle 5000 TL'ye gelmiş oluyor. Maalesef bu da çok tat kaçırıcı bir olay. Simgot EM6L hakkındaki son düşüncelerime gelirsek arkadaşlar, güzel bir kulaklık ama fiyatı çok pahalı tabii ki de. Tavsiye eder miyim? Evet, tabii ki de tavsiye ederim. Ben memnun kaldım açıkçası. Yani hiçbir eksi tarafını falan görmedim. Ama işte akıllardaki soru şu: bu fiyata değecek bir ürün mü? Yani bundan daha uygun fiyatlara, atıyorum Gimlet gibi kulaklıklar varken, KZ gibi kulaklıklar varken hani bu tarzda bir kulaklığa böyle fahiş vergilerle bir para vermek ne kadar mantıklı bilemiyorum. Eğer siz de IEM kulaklıkları artık bir yerden başlamak istiyorsanız bu tarzda Moondrop CHU 2 gibi IEM'lere öncelikle yönelebilirsiniz. Bunların genelde böyle 1000 TL, 1500 TL gibi yani bu ortalama fiyatlarda bir fiyatı var. Aynı şekilde KZ'ler de var. KZ'lerin de bu tarz fiyatlarda bir kulaklıkları var. Önce bir deneyin. Rahat ederseniz böyle bu tarzdaki büyük ürünlere geçersiniz. Gimlet de güzel bir kulaklık. Bunun da incelemesi var kanalımda. Onu da mutlaka izleyin. Ses konusunda böyle çok uzman olmak isterdim açıkçası. Yani her inciğini cinciğini böyle anlamak, ayırt etmek isterdim. Ama ben kendime böyle profesyonelim bu konuda. Kendim anlıyorum, dinliyorum ve rahat ediyorum. Yani diyorum ki bunun güzel bir sesi var ya diyorum. Ama hani sizlere bunu teknik bir şekilde anlatırken tabii ki de böyle aksaklıklar olabiliyor. Yani aslında benim bu incelememi siz tamamen kişisel deneyimlerime göre bir inceleme yapmışım gibi düşünebilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.